Canlarım selam. Bu videomuzda Türk İslam devletlerini ele alacağız. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz İslam tarihini ele almıştık. Bu videomuzda ise Türklerin İslamiyet'e geçişini ve Türk İslam devletlerinin kültür medeniyetini, siyasi olaylarını sizlerle beraber ele almış olacağız. Arkadaşlar yine söylediğim gibi bu serimiz nokta atışı bilgilerle ÖSYM'nin geçmişte sormuş olduğu ve size sorulabilecek olan kavramları aktarmaya çalışacağım. Emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. O halde hazırsak başlıyoruz. Birinci kavramımıza başlıyoruz. Arkadaşlar Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakayık ve Divan Lügatürk adlı eserler Karahanlı Devleti'ne aittir. Karahanlılar döneminde yazılan bu eserler Türk İslam Edebiyatı'nın ilk ürünleri de kabul edilir. O zaman arkadaşlar sizlerle beraber bunları bir ele alalım. Kutadgu Bilig ne demek hocam? Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştır ve Tapkaç Buğrahan'a sunulmuştur arkadaşlar. Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. Divan-ı Hikmet ise Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmıştır. İslamiyet'in yayılmasını sağlamak için yazılan bir eserdir. Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Ahlak kurallarını anlatan bir eserdir. Divan Lügatürk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış bir sözlüktür. Unutmayın arkadaşlar, sözlük olarak geçer. En arka sayfasında ise bir dünya haritası yer almaktadır. Unutmuyoruz. O zaman Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştır. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmıştır. Atabetül Hakayık ise Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmıştır. Divan-ı Lügatürk Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınmıştır. Şimdi hocam Karahanların eserlerini gördük. Sizinle beraber şöyle kısaca Karahanlarla alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar ÖSYM'nin en çok sevdiği devletlerden birisi Karahanlardır. Karahanları bilmeyen adam sınava girmesin. Çıkma ihtimali çok yüksek olan bir devlettir. Şimdi ben size Karahanları önemli hatlarıyla anlatacağım. Arkadaşlar Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Unutmayın. Hani eskiden şu vardı. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti Karahanlar olarak biliniyordu. Fakat bu bilgi değişti arkadaşlar. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bugaları olarak bilinmekte. Şöyle sorulursa coğrafya ismi vermesi lazım sana.
Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti derse Karahanlar olacak. Bunu da unutmayın. O zaman Karahanlar denince aklımıza ne gelecekmiş? Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Karluk, Yağma ve Çiğil boylarının birleşmesiyle Karahanlı Devleti kuruluyor. Arkadaşlar yine Karahanlı Devleti'ni kuran Bilge Kül Kadir Han'dır. Unutmayın. Satuk Buğrahan zamanında devletin resmi dini İslamiyet olarak kabul ediliyor. Unutmayın. Daha sonra arkadaşlar Karahanlılar ikiye ayrılıyor. Siyasi gücünü kaybedip devlet ikiye ayrılacak. Doğu Karahanlar ve Batı Karahanlar olmak üzere. Doğu Karahanları Karahitaylılar yıkacak. Batı Karahanları ise Harzemşahlar yıkacak. Bunu da unutmayın değerli arkadaşlarım. Karahanlı Devleti İslamiyet'i kabul etse de Arap kültürüne maruz kalmamıştır. Arap kültüründen etkilenmemiştir. Asimile olmamıştır. Milliyetçi kimliğini kaybetmemiştir. Neden? Neden hocam? İşte sana bunu ÖSYM bunu soruyor sana. Karahanlılar İslamiyet'i kabul ettiği halde neden Arap kültüründen etkilenmemiştir diyor. Bunu soruyor size. Çok basit arkadaşlar. Şimdi şöyle ele alacağız. Orta Asya'dan hiç ayrılmamışlardır. Yöneticisi ve halkı Türktür arkadaşlar. Yöneticisi Türk, halkı Türk. Bu yüzden asimile olmuyorlar. Yine milliyetçi olduklarının kanıtı ise Karahanlar Türkçeyi resmi dil ilan ediyorlar. Yine ordu ve yönetimde eski Türk geleneği devam etmiştir. Hükümdarlık ünvanları Türkçedir arkadaşlar. Mesela Han, Hakan, Kaan gibi ünvanları kullanmaya devam etmişlerdir. Yine Karahanlar denilince aklımıza ilk gelecek olan Ribat'tır arkadaşlar. Ribat. Ribat dediğimiz ticareti geliştirmek için yapılan kervansaraylardır. Unutmayın. Yine Karahanlar zamanında posta teşkilatı kurulmuştur. Hastaneler yapılmıştır. Yine medreseler yapılarak dünyada ilk kez bursluluk sistemini uygulamışlardır. Unutmayın. Karahanların meşhur şehirleri ise Kaşgar, Balasagun, Semerkant, Buhara gibi önemli bilim kültür merkezleri vardır. Yine Karahanların meşhur eserleri var. Satuk Buğrahan Destanı ve Cengizname yer almaktadır. Bunları da unutmayın değerli arkadaşlarım. Bir diğer kavramımıza geliyoruz. 1040 Dandanakan Savaşı. Arkadaşlar Selçuklular ile Gazneliler arasında yapılmıştır. Gazneliler yenilerek Hindistan'a çekiliyor. Büyük Selçuk Devleti ise bu savaş sonrası resmen kurulmuş oluyor arkadaşlar. Şunu unutmayın, ÖSYM yine sormuş, çeldirici sorular var. Dandanakan Savaşı ile Gazneliler yıkılmıştır diyor. Yanlış. Neden? Dandanakan Savaşı ile Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir. Gazneleri yıkan ise Gurlulardır. Gurlular arkadaşlar. Bunu da unutmayın. O zaman Selçuklu Devleti'nin, Büyük Selçuklu Devleti'nin resmen kurulduğu savaş nedir? Dandanakan Savaşı'dır değerli arkadaşlarım. Bunu da bilmekte fayda var.
Gulam sistemi. Arkadaşlar gulam sistemi şudur. Savaşta esir edilen köylülerden seçilip yetiştirilen askerlerden meydana getirilmiştir. Biz bu sisteme gulam sistemi diyoruz. Yani hocam Osmanlı Devleti'ndeki Yeniçeri Ocağı'na benzer. Oradakiler neydi? Savaşta esir alınan küçük yaştaki çocuklar ne yapılıyor? Devşiriliyordu. Ve bunların zeki olanları Enderun mekteplerinde okutulup devletin önemli kademelerinde memur olarak görevlendiriliyordu. Cesur, çevik, güçlü olanları ise orduda görevlendiriliyordu. İşte biz bu sisteme ne diyoruz? Gulam sistemi. Dikkat edin. Evet, geldik Biruni'ye. Arkadaşlar Gazneli Mahmut Hindistan'a tam 17 sefer düzenliyor. Biliyorsunuz Gazneli'nin en meşhur hükümdarı Gazneli Mahmut'tur. Halife diyecek ki Gazneli Mahmut'a, senden bir şey rica ediyorum diyecek. Nedir o efendim? Hindistan'a sefer düzenlemeni ve oraya İslamiyet'i anlatmanı, İslamiyet'i oraya götürmeni isteyeceğim diyor. Halifeye söz veriyor Gazneli Mahmut. Her yıl düzenli olarak Hindistan'a sefer düzenliyor. O saatten sonra Gazneli Mahmut 17 yıl yaşamıştır ve Hindistan'a 17 sefer düzenlemiştir. İlk 3 seferinde Biruni'yi yanında götürmüştür. Biruni için Gazneli Mahmut şu sözü söylüyor arkadaşlar. Sarayımın en değerli hazinesi. Evet, sarayımın en değerli hazinesi olarak geçen kişi Biruni'dir arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Yine Gazneli Mahmut Sultan ünvanını kullanan ilk hükümdardır değerli arkadaşlarım. Bir diğer kavramımıza geliyoruz. Pasinler Savaşı diyor, Malazgirt Savaşı diyor. Arkadaşlar ÖSYM size kronoloji sorusu sorabilir. Hangisi daha önce gerçekleşmektedir, hangisi daha sonra gerçekleşmiştir gibi sorular sorabilir. 5 tane öncül verir size. Bu tarz sıralama sorusu sorabilir. Şimdi bakıyoruz sizinle beraber. 1048 Pasinler Savaşı Selçuklular ile Bizans arasında yapılan ilk savaştır. Bu savaş keşif amaçlı yapılan savaştır. Unutmuyoruz. Selçuklu Devleti diyor ki Anadolu bizim için elverişli bir yer mi? İklim koşulları uygun mu? Arazi yapısı bizim için iyi mi? Diyerek keşif yapmak için Pasinler Savaşı'na çıkıyor. Bunun üzerine işte Bizans halkı ne yapıyor? Ulan gece gündüz izleniyoruz. Kim lan bu? Resmen biri bizi gözetliyor programı gibi. <laughs> Gece gündüz denetleniyoruz, izleniyoruz diyerek Bizans halkı bu izlemelerden rahatsız olur. Bu durumu Bizans kralına söylerler. Bunun üzerine Bizans harekete geçer. Selçuklular ile Bizans arasında 1048 Pasinler Savaşı yapılır. Bizans yenilir. Bizans yenildikten sonra vergiye bağlanır ve siyasi üstünlüğümüzü kabul ederler. Unutmayın arkadaşlarım, Malazgirt Savaşı'na gelecek olursak 1071 yılında Alparslan'ın komutasındaki ordu Bizans ile karşı karşıya geliyor. Savaş esnasında saf değiştiren Türk devletleri var. Biz sizinle bunu bir önceki videolarımızda anlatmıştık. Neydi o Malazgirt Savaşı'nda saf değiştiren devletler? Peçenekler ile Oğuzlar saf değiştiriyorlar. Çünkü Peçenekler ile Oğuzlar Bizans ordusunda ücretli askerlik yapıyorlar. Ve savaş esnasında milliyetçi duyguları kabaracak, Alparslan'ın safına geçecekler. Böylece savaşın gidişatı değişmiş olacak. Savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazanıyor. Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor ve Anadolu'da Türk tarihi başlıyor arkadaşlar. Yine Türkler Anadolu'nun çeşitli bölgelerine yerleşerek ilk Türk beyliklerini kurmuşlardır. Bu ilk Türk beyliklerini sizinle beraber görmüştük. D smaç olarak kodluyoruz. Şu şekilde arkadaşlar D smaç olarak kodluyoruz. Nelerdir hocam bu ilk Türk beylikleri? Danişmentliler, Saltuklular, Mengücekler, Artuklular, Çaka Beyliği. Bu beylikler kurulacak Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Türk akınlarını durduramayan Bizans Avrupa'dan yardım istemiş. Bu durum ise Haçlı seferlerine yol açmıştır arkadaşlar. Yani Bizans ne diyor? Eyvah diyor, eyvah. Ben bu Türkleri durduramıyorum. Bana yardım edin diyecek. Bunun üzerine Avrupa'dan, Haçlı dünyasından yardım ister. Ve bu durum Haçlı seferlerine yol açar değerli arkadaşlarım. Anadolu'da Türk kültürü yayılmaya başlıyor. Bunları da unutmayalım. Evet gençler, Malazgirt Savaşı Anadolu'nun kapılarını açan savaştır. Bunu da unutmayalım değerli arkadaşlarım. Ve geliyoruz diğer kavramımıza. Arkadaşlar, Anadolu'da kurulan ilk beylikler Danişmentler, Saltuklular, Mengücekler, Artuklular ve Çaka Beyliği olmak üzere D-Smaç olarak kodluyoruz. Bunları unutmayın. Şimdi tek tek sizinle bu beyliklerin nerede kurulduğunu, en önemli özellikleri nelerdir bunları ele alalım. Danişmentler denilince aklımıza ne gelecek? Sivas'ta kurulmuşlardır. Danişmentname adlı meşhur eserleri var. Yine Tokat Niksar'da Anadolu'daki ilk medreseyi açmışlardır. Anadolu'da kurulan ilk medrese Yağıbasan Medresesi'dir. Danişmentler tarafından açılmıştır. Lütfen bunu unutmayın. ÖSYM'nin en çok sormuş olduğu bilgilerden birisi budur arkadaşlar. Haçlılarla en çok mücadele eden beylik Danişmentlerdir. Yine beylikler arasında en güçlü olan beylik ise Danişmentlerdir. Unutmayın değerli arkadaşlarım. Geldik Saltuklular. Hocam Saltuklular Erzurum merkezli kurulmuştur. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Unutmayın. Haçlılara karşı mücadele etmiştir arkadaşlar. Meşhur eserleri var. Mama Hatun Türbesi, Kale Camii ve Tepsi Minare. Tekrar ediyorum. Mama Hatun Türbesi, Kale Camii ve Tepsi Minare Saltukların en önemli eserleridir. Mengücekler ise Erzincan Kemah tarafından kurulmuştur.
Meşhur eseri var arkadaşlar. UNESCO tarafından koruma altına alınan Divriği Ulu Camii Mengüceklere aittir. Artuklular ise hocam Artuklular Mardin, Harput ve Hasankeyf civarında kurulmuştur. Meşhur eserleri var. Mardin Köprüsü, Malabadi Köprüsü, Artuk Köprüsü. Bu köprü eserlerini görürseniz %99 kime aittir? Artuklulara aittir hocam, unutma. Yine Artuklar'da yaşayan meşhur bir bilim adamı var arkadaşlar. Nedir o? El Cezeri. El Cezeri haberleşme, denge kurma ve sibernetiğin kurucusudur. Unutmayın. Sibernetik bilimin kurucusu El Cezeri'dir. El Cezeri bu yıl çıkma ihtimali çok yüksek. Neden hocam? Biliyorsunuz Selçuk Bayraktar Cezeri adlı uçan araba yaptılar. Uçan arabanın da ismi Cezeri'dir. Bu yüzden bunu sorabilirler. Dikkat edin. Tarihte güncel olan her şey sorulur. El Cezeri hangi beylikte yaşamıştır? Artuklar'da. Ya da şöyle sorabilirler. Artuklar'da yaşayan, sibernetiğin kurucusu olan önemli bilim adamı kimdir? El Cezeri'dir değerli arkadaşlarım. Çaka Beyliği ise İzmir ve çevresinde kurulan bir beyliktir. İlk denizci beyliktir arkadaşlar. İlk denizci beylik Çaka Beyliği'dir. Bunu da unutmayın. Geldik bir diğer kavramımıza. Arkadaşlar 1141 Katvan Savaşı var. Bu Katvan Savaşı Selçuklular ile Karahitaylar arasında yapılmıştır ve Selçuklu Devleti Katvan Savaşı'nı kaybediyor. Böylece devlet, Büyük Selçuk Devleti yıkılmıştır değerli arkadaşlarım. Büyük Selçuk Devleti'ni yıkıma götüren savaş Katvan Savaşı'dır. Lütfen bunu unutmayın. Karahitaylarla yaptık. Batınlık tarikatı ise Selçukları yıkıma götüren, Selçuklu Devleti'ne büyük zarar veren sapkın bir tarikattır arkadaşlar. Hasan Sabbah tarafından kurulmuştur. Hasan Sabbah'ın meşhur bir kalesi var. Alamut Kalesi. Bu Alamut Kalesi içerisinde kendisine fedai yetiştiriyor. Arkadaşlar insanlara haşhaş yedirip kafalarını uçuruyor ve bunlar kafalar döndüğü için bunlara birkaç böyle güzel meyveler, işte çok affedersiniz, kadınlar kızlar gösteriyor. Diyor ki eğer diyor siz bunları istiyorsanız, bu cenneti istiyorsanız Melikşah'ı ve Nizamülmülk'ü öldürün diyerek kendisine fedai yetiştirecek bu şekilde. Bu yüzden Batınlık tarikatının diğer adı da Haşhaşilerdir. Haşhaş yedirdiği için Haşhaşiler olarak bilinir. Mutlaka bilmenize fayda var. Haşhaşiler olarak bilinen tarikat Batınlık tarikatıdır. Bu tarikatın kurucusu Hasan Sabbah'tır arkadaşlar. Selçuklu Devleti'ni yıkıma götüren, suikastler düzenleyen tarikattır. Batıni tarikatının zararlı faaliyetleri ile Selçuklu veziri Nizamül Mülk öldürülmüştür arkadaşlar. Suikastle vezir Nizamül Mülk öldürülüyor. Bunu da unutmayın arkadaşlarım. Peki Batıni tarikatına son veren, Alamut Kalesi'ni yerle bir eden kimdir? Hülagü Han'dır arkadaşlar. Hanlar Hanı Hülagü Han Batıni tarikatını ortadan kaldırıyor. Alamut Kalesi'ni yerle bir ediyor. Bunu da unutmayın. Geldik bir diğer kavramımıza. Arkadaşlar bunlar Selçuklu Devleti zayıfladıktan sonra ortaya çıkan atabeyliklerdir. Bunları size sorabilir ÖSYM. Geçmiş yıllara sormuş. Zorlamak isterse buradan zorlar. Hangisi Büyük Selçuklu Devleti zayıfladıktan sonra ortaya çıkan atabeylikler arasında yer almaz diye sorulabilir. Bunlar atabeyliklerdir. Genelde atabeylikleri soruyor arkadaşlar ÖSYM. Nerede kurulduklarını bile eşleşme olarak sormuş ÖSYM. Lütfen dikkat edin. Şimdi ben size bir kodlama yapacağım. Lütfen bu kodlamayı iyi dinleyin. Salgurlar diyor. Hocam Salgurlar Fars'ta kurulmuş. Biz bunu şu şekilde kodlayabiliriz. Salgur bulgura benziyor. Salgur bulgur, Fars bulguru olarak kodlayabilirsiniz. İldeniz oğulları. İldeniz oğulları. Azerbaycan, Azerbaycan. Bakın keskin bir harf var, basıyorum üzerine. Z, Z. İldeniz oğulları Azerbaycan. Unutmayın. Bektegin oğulları Erbil'de kurulmuş. Erbil Bey. Hani Mehmet Ali Erbil Bey var ya arkadaşlar. <laughs> Erbil Bey olarak kodlayabilirsiniz. Erbil Bey. Böriler. Şam böri. Şam böreği. <laughs> Oruçtan dolayı arkadaşlar, Ramazan ayından dolayı aklımıza börek geliyor tabi. Şam böreği, şam böreği, şam böreği olarak kodlayabilirsiniz. Zengiler Musul diyor. Hocam Musul'da ne var? Petrol var hocam, petrol. Petrol varsa demek ki burası çok zengin. Ne diyoruz? Zengin Musul. <laughs> Evet, çok petrol olduğu için zengin Musul diyoruz arkadaşlar. Bunların nerede kurulduğunu lütfen unutmayın. ÖSYM geçmiş yıllarda eşleşme sorusu olarak da sormuş. Dikkat edin. Umarım kodlama hoşumuza gitmiştir. Bir diğer kavramımıza geliyoruz. Divanı istifa diyor arkadaşlar. Bakın, mali işlerden sorumlu divan, divanı istifadır. Tamam mı? Mali işlerden sorumludur. Bugünkü Maliye Bakanlığı gibi düşünün.
Divanı İnşa yazışmalardan sorumludur. İç ve dış yazışmalardan sorumlu divan, Divanı İnşa'dır arkadaşlar. Divanı Arz ise askeri işlerden sorumludur. Genelde arz ederim kelimesini biz askeride çok kullanıyoruz. Askeride. İşte genelde askerler komutanlarına bir durum aktaracağı zaman komutanım, nişanlım beni ziyarete gelmiş, izninizle görüşmek istiyorum. Bu durumu size arz ederim diyor mesela. Tabii bu örnek de arkadaşlar saçma bir örnek olabilir. Bu şekilde arz ederim kelimesini biz en çok nerede kullanıyoruz? Askeriyede kullanıyoruz, değil mi? Onun dışında resmi evraklarda falan kullanılıyor. Arkadaşlar Divanı İşraf. Hocam işraf teftiş olarak kodlayabilirsiniz. Divanı İşraf adli ve idari işlerden sorumludur. Genelde devletteki teftiş yapan müfettişlere benzer. Hocam emiri ahur atların bakımından sorumlu kişidir. Bakın ahur, ahır. Atların böyle küçük baş hayvanların sokulduğu değil mi? Hayvanların kaldığı yere biz ne diyoruz? Ahır. Zaten siz bunu coğrafyada da görüyorsunuz. Emiri silahtar. Hocam çok basit zaten isminden çıkarılıyor. Törenlerde sultanın silahlarını taşıyan kişidir. Emiri candar. Adı üstünde can diyor bak, can. Hükümdarı koruyan, hükümdarın canını koruyan kişiye emiri candar diyoruz arkadaşlar. Emiri camedar, sultanın elbiseleriyle ilgilenen kişidir. Unutmayın arkadaşlar. Bunun dışında ne var? Bunun dışında hacip var. Hacip dediğimiz sarayın tüm işlerinden sorumlu kişidir. Yani arkadaşlar bugünkü kahya olarak bilinmekte. Bunu da unutmayın. Bir diğer kavramımız naip. Hükümdar merkezi olmadığı zamanlarda hükümdarın yerine vekalet eden kişi naiptir arkadaşlar, unutmayın. Serhenk ise törenlerde ve seyahatlerde hükümdarın önünü açan, yol düzenini sağlayan kişiler serhenk olarak bilinir. Kadül Kudat. Hocam Kadül Kudat şer'i hukuk davalarına bakan kişidir. Unutmayın. Şer'i hukuk davalarına bakan kişiye biz Kadül Kudat diyoruz. Şer'i hukuk biliyorsunuz dini hukuktu. Unutmayın. Örfi hukuk davalarına bakan kişi ise emiri dattır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şer'i hukuk davalarına bakan Kadül Kudat'tır. Örfi hukuk davalarına bakan ise emiri dattır arkadaşlar. Bir diğer kavramımıza geliyoruz. Arkadaşlar Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerinden bahsetmeden önce bir iki kavram daha söylemek istiyorum. Onu yazmayı unutmuşum buraya. Şu an aklıma geldi. Sizler hiçbir şeyi kaçırmamanızı istiyorum. Ben her zaman empati yaparak size o şekilde çalışmalar üretiyorum. Kendimi sizin yerinize koyuyorum arkadaşlar. Yani biliyorum işiniz zor. O kadar çok derslerle uğraşıyorsunuz. İşte edebiyat var.
Özellikle eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız için edebiyat var, ne bileyim tarih var, o kadar savaşlar var, anlaşmalar var, ıslahatlar var, yenilikler var. Var oğlu var. Yani tarih okyanus, bir derya deniz arkadaşlar. O yüzden işiniz zor. Edebiyatta o kadar yazar var, eser var. Bir adamın tonlarca eseri var. Kardeşim gerçekten işin zor. O yüzden yetmezmiş gibi bir de matematik var. Yetmezmiş gibi felsefe grupları var. Yetmezmiş gibi coğrafya var. Yani var oğlu var. O yüzden değerli arkadaşlarım, işinizi kolaylaştırmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Empati yaparak yaklaşıyorum. Ve bunları size, bu kavramları, bu soru çözümlerini size ÖSYM'nin çıkmış sınav soruları tarayarak, defalarca tarayarak size o şekilde sorular hazırlıyorum. O şekilde nokta atışı bilgiler hazırlıyorum. Bu yüzden hiçbir şeyi kaçırmanızı istemem. Önünüzdeki başarıda bir nokta dahi iz bırakmak, kalıcı bir iz bırakabilmek için elimden geleni yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerine değinmeden önce şu iki kavramı vermek istiyorum. Kervansaray. Bakın kervansaray kelimesini görürseniz ticaret merkezleridir. Bunun dışında türbe, devlet adamlarına ya da din adamlarına yapılan mezarlardır. Mesela Mevlana Türbesi, Konya şehrinde, kendi memleketime örnek vereyim. Mevlana Türbesi, değil mi? Mesela yine Konya'dan örnek vereyim. Kılıç Arslan Türbesi, Alaaddin Keykubat Türbesi gibi. Arkadaşlar bir diğer kavram kümbet. Bakın kümbet anıt mezardır. Bunu da unutmayın. Selçukluların mimariye kazandırdığı bir yapı şeklidir kümbet değerli arkadaşlarım. Şimdi geliyoruz Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerine. Hocam Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti Tolunoğulları'dır. Dediğim gibi Tolunoğulları 2011 yılında benim üniversiteyi kazandığım yıl sorulmuştu arkadaşlar. LYS 44 tarih sorusu vardı o zamanlar. Şu anki AYT soruları o zaman LYS diye geçiyordu. 44 tane tarih sorusu vardı ve ilk soru Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Adana'ydı arkadaşlar. Şıkları dahi hatırlıyorum. Cevap Adana'ydı, Tolunoğulları. IŞİD'ler diğer ismiyle Akşitler diye geçer. 2021 MSÜ sınav sorusu arkadaşlar. Kutsal topraklara hakim olan, Mekke ve Medine'ye hakim olan, yani hocam Hicaz Yemen bölgesine hakim olan ilk Türk İslam devleti IŞİD'lerdir. Lütfen bunu da unutmayın. Eyyubiler Selahaddin Eyyubi tarafından kurulmuştur. Arkadaşlar Hıttin Savaşı'yla Haçların elinden Kudüs'ü geri almıştır. Bu yüzden Selahaddin Eyyubi Kudüs Fatihi olarak bilinmektedir. Selahaddin Eyyubi'nin ölümüyle devlet zayıflamış, Memlük devleti tarafından yıkılmıştır.
Memlüklere bakacak olursak, Memlüklerin diğer adı Kölemenler, Kölemenler ya da El Devletü Türkiye, El Devletü Türkiye olarak bilinmektedir değerli arkadaşlarım. Aybek tarafından, Emir Aybek tarafından Memlük Devleti kurulmuştur. Abbasilerin soyu Memlüklerin koruması altına girmiş ve halifelik makamı Memlüklerin çatısı altında varlığını devam ettirmiştir. Yine Memlükler Moğollar ile Aynı Calut Savaşı'nı yapmıştır ve Moğolları yenmiştir arkadaşlar. Unutmayın, Moğol Devleti tarihteki ilk yenilgisini almış ve Moğolların batıya ilerleyişini durdurmuştur, unutmayın. Elbistan Savaşı'yla Moğollara karşı bir savaş da yapıyor. Yine Moğollar yeniyor arkadaşlar. O zaman Memlükler Moğollarla iki savaş yapmıştır. Aynı Calut Savaşı ve Elbistan Savaşlarını yapmıştır. Her iki savaşı da Memlük Devleti kazanmıştır. Moğollar kaybetti. Bunu da unutmayın. Yine Memlük Devleti 1516-1517 Mercidabık Ridaniye Savaşı'yla Yavuz Sultan Selim tarafından yıkılacak ve böylece Memlüklerdeki halifelik Osmanlı'ya geçecek, Mısır'ın zenginlikleri Osmanlı'ya geçecek ve Mısır'a kadar uzanan baharat ticaret yolu Osmanlı'nın hakimiyeti altına girmiş olacak değerli arkadaşlarım. Bunu da unutmayın. Evet, bir diğer kavramımız daha yine arkadaşlar ben anlatmıştım ama buradan da göstereyim. Hıttin Savaşı'nı Selahaddin Eyyubi Haçlara karşı yapıyor ve Kudüs'ü geri alıyordu. Kudüs Fatih olarak bilinmektedir. Aynı Calut ve Elbistan Savaşlarını Memlükler Moğollara karşı yapmıştır ve Memlük Devleti büyük bir başarı elde edecek. Böylece Aynı Calut Savaşı'ndan sonra Moğollar tarihteki ilk yenilgisini almış oluyorlar arkadaşlarım. Ve geliyoruz son kavramımıza. Hocam Otrar faciası, Allah aşkına Otrar faciası ne demek? Bak şimdi Harzemşahlar ile Moğollar arasında bir ne var arkadaşlar? Kervansaray geçiyor. Ben size bunu şu şekilde anlatayım bu Otrar faciasını. Bakın değerli arkadaşlarım, şuraya bir şöyle bir bölge çizelim sizinle. Şurada kim var? Burada Selçuklu Devleti var. Şöyle Selçuklu Devleti var. Burada Harzemşahlar var. Burada ise Moğollar var. Tamam mı? Bakın şimdi. Harzemşahlar ile Moğollar arasında şu güzergahta geçen bir ne var arkadaşlarım? Ticaret kervanları var. Unutmayın, ticaret kervanları var. Harzemşah valisinin Moğol kervanlarına saldırmasıyla Otrar faciası gerçekleşecek ve Moğollar Harzemşahlara saldırıya geçiyor. Moğolların geldiğini gören Harzemşahlar ne yapıyor? Kaçıyorlar. Eyvah diyor. Kaçın lan kaçın diyor. Azrail geliyor. Düşman geliyor. Harzemşahlar ne yapacak? Moğollardan kaçmaya başlayacak. Nereye doğru kaçıyorlar? Batıya doğru. Selçuklular ile Harzemşahlar arasında 1230 Yassı Çemen Savaşı yapılacak. Evet değerli arkadaşlarım, Yassı Çemen Savaşı'nı kimle kim yapmış? Harzemşahlar ile Selçuklular yapmıştır. Otrar faciasını unutmayın. Harzemşah valisi Moğol kervanlarına saldırıyor. Böylece Moğollar bunun hesabını sormak adına Harzemşahlara saldırıya geçecek. Harzemşahlar topuklayıp kaçıyor. Selçuklu topraklarına gelince Yassı Çemen Savaşı yapılacak ve Yassı Çemen Savaşı'nı Harzemşahlar kaybediyor arkadaşlarım. Bunu da unutmayın. En önemli hatları sizinle ele almış olduk. Yine buna ek olarak Babür İmparatorluğu var. Yazmadım ama buraya yine söyleyeyim buradan. Babür İmparatorluğu var. Yani Babürler var. Arkadaşlar Şah Cihan döneminde Taç Mahal yapılmıştır. Hatta Osmanlı Devleti eserin inşası için, Taç Mahal'in inşası için mimarlar göndermiştir. Bunu da unutmayın. Yine arkadaşlar bu dönemde Timur İmparatorluğu var işte. Timur İmparatorluğu denilince aklımıza ne gelecek? Ankara Savaşı değil mi? Yıldırım Bayezid ile Timur karşı karşıya geliyor ve savaşı Timur kazanıyor. Böylece Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuluyor değerli arkadaşlarım. Timur İmparatorluğu'nda yaşayan önemli bilim adamlarına bakacak olursak ne var? Uluğ Bey var arkadaşlar. Uluğ Bey biliyorsunuz astronomi alanında çalışmalar yapmıştır. Yine Uluğ Bey'in öğrencisi Ali Kuşçu var. Astronomi alanında ve matematik alanda önemli çalışmalar yapmıştır. Ali Kuşçu Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a gelmiş ve Sahn-ı Seman medreselerinde matematik profesörlüğü yapmıştır. Bunları da unutmayın değerli arkadaşlarım. Böylece sizinle beraber Türk İslam devletlerini ele almış olduk arkadaşlar. Emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki genel tekrarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.